Efendim Cem Toker bizlerle. Sayın Toker, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum efendim.
Haftalık hakaret toplantısını gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Hem de İnsan Hakları Eğitim Programı'ndaydı. Muhalefete popülist dedi. E, Haniye'nin e, böyle işte anması için bu organizasyonlara tepki gösterenlere cibiliyeti bozuk dedi. Sosyal medya platformları mafya oldu. Bir de arada da bir kaypak lafını da geçirdi. E, buradan RTÜK'e sesleniyorum. Bu sözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İnsan Hakları Eğitim Programı'nda sarf etmiş olduğu sözlerdir. Ben bunları aktarıyorum sadece. Biz kullanacak olsak anında cezayı yeriz. E, buyurunuz. Ne, şimdi Instagram'dan başlayalım. Erdoğan Instagram'ı kapattı da bu ne anlama geliyor? İkincisi bir de işte ev zenciliği, bu organizasyona tepki gösterenlere de ev zenciliğidir dedi. Bütün bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu arada kameraman arkadaşım Yasin, biliyorsunuz yirmi üç yaşında ve sizin hayranınız, sekiz yaşından beri de Liberal Demokrat Parti'yi takip ediyormuş kendisi. Şu an çok mutlu, böyle heyecanlı ayakta <laughs> izliyor yayını. Buyurunuz.
Sağ olsun. Teşekkür ederim. Valla e, Erdoğan normalleşiyor. E, <laughs> normal haline dönüyor işte sözleriyle, davranışlarıyla, hakaretleriyle. Şimdi Özgür Özel cevap versin buna. İstediği normalleşme bu muydu Erdoğan'dan? E, ben ona bakarım. Şimdi Instagram'la ilgili anlamadığımız bir şey var. Instagram kar amacıyla kurulmuş özel bir şirket. Ee, devlet değil. İstediğini sansürler, istediğini sansürlemez, istediğini yayınlar, istediğini yayınlamaz. Demek ki onun e, dünyadaki tabanı e, Türkiye'nin e, bazı politikalarıyla zıt düşüyor. E, biz zaten Batı dünyasıyla şu alanda her zaman zıtlaşıyoruz. Ben de şunu ta şeyde İsveç'in NATO üyeliği gündeme geldiğinde önermiştim. Bizim bu adamlarla oturup terör nedir, terörist nedir, teröre destek nedir, terör örgütü nedir, bunu netleştirmemiz lazım. Şimdi bizi aldatmaya çalışıyor A K P hükümeti. İşte Instagram'ı şu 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 yüzden engelledik. Ama saydığı iddialar arasında o kadar e, yani enteresan konular var ki o zaman insan sorar, bugüne kadar neredeydin?
E, niye hukuken e, tedbirler almadın? E, şimdi Amerika'da da e, bir şey e, uygulama, bir sosyal medya uygulaması, e, TikTok mu bir başka birisi mi bilmiyorum. E, şöyle bir iddia var. on sekiz yaş altı küçük çocukların hesap açmalarına izin veriyor ve bunların kişisel bilgilerini alıyor falan. E, bunları Amerikan hükümeti zaten anayasası gereği erişimi yasaklayamaz. Öyle bir şey yapamadığı için ne yapıyor adam? E, veya kapattım demiyor. Ee, Adalet Bakanlığı, Federal Adalet Bakanlığı bu uygulamanın sahibi şirketi mahkemeye veriyor.
Hı hı.
Mahkeme kararı alacak önce, ondan sonra bir yaptırım yaparsa yapar. Hukuk devletlerinde böyle olur. Türkiye'de iki tane devlet memuru karar veriyor. Bu, <laughs> devlet memuru bu adamlar. Ee, ve e, elli küsür milyonun e, ulaştığı, kullandığı bir uygulamaya e, erişimi yasaklayıveriyorlar. Onun için e, yani bir de Erdoğan'ın çok şey lafı var. Biz hak ve özgürlüklerde çağ atladık diyor. Yani çağ atladıysak da orta çağ atladık. Çünkü e, e, yani bu tür internet yasakları ki dünya birincisidir Türkiye. Dünyada şey, zannediyorum yüz otuz yedi bin siteye mi sayfaya mı erişim yasaklı.
Evet.
Yani ben bunu işine gelmediğini anında yasaklıyor. Kendi bir zihniyeti var. Sonra da diyor ki kimseye yaşam tarzı dayatmıyoruz falan diyor. Ee, yani ben çok şey buluyorum, yanlış, yani orta çağ kafası buluyorum. Ee, kitap yakmakla, matbaayı istemez kafasıyla ben e, so, bugün sosyal medya herkesin, A K P'lilerin bile yaşamının bir parçası haline geldi.
Hı.
Onun için bu tür yasaklamaları bilgiye erişim, bilgiyi yayma, ifade özgürlüğüne tepki olarak görüyorum. Ha, adamın da özel şirketi var, o da oradan para kazanıyor. Onun politikalarına aykırı e, bulduğunu e, koymama hakkı var. Nasıl ki restoran sahibi ben e, restoranıma gömlek giymemiş birisini sokmam diyorsa, e, yani ben, ben bu şekilde bakıyorum.
Hı hı.
Sansürü devletler uygular, özel sektör uygulamaz ki e, millete.
Hı hı.
Onun için Erdoğan otursun bir daha düşünsün. Ha, kullandığı kelimeler Şimdi sizin programda mı söyledim bilmiyorum. Siyasi hayatının en zor günlerini geçiriyor. En zayıf noktasında. Bu yerel seçim yenilgisinden sonra kendisini toparlayamadı. Seçmenini motive etmek yine e, bakın anketlerde ikinciliğe falan düşmüş. A K P'nin oyu Kasım e, iki bin iki e, oylarının da altına düşmüş.
Evet.
Böylesine bir erozyon yaşıyor Erdoğan ve partisi. Bunu yeniden toparlamak için işte e, aya dört şeritli yol yaptık diye desek inanacak o seçmen kitlesine yönelik söylemlerde bulunuyor. O kitle böyle hakaretleri de seviyor, tasvip ediyor. Ee, böyle ayrımcı e, söylemleri de tasvip ettiği için buna güvenerek e, gündem değiştirmeye çalışıyor ki partisindeki erozyon ve serzenişler biraz olsun kontrol altına alınabilsin.
Hı hı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamasını aktarayım. Instagram'ın kapatılmasıyla ilgili bunu söyledi. Haniye'nin öldürülmesi konusunda başsağlığı dileyen vatandaşlarımızın paylaşımları kaldırıldı. Bu basın özgürlüğüne sığar mı? Dedi. E, B T K yetkilerini kullandı.
Evet.
Burası hukuk devleti, herkes kurallara uyacaktı.
<laughs> Tabii. E, konuştukça komik oluyorlar. Siz de gülüyorsunuz, ben de gülüyorum. Türkiye'nin yarısı da gülüyor. Biraz eğitim almış, olup biteni anlayan her insan bu söylemleri komik e, buluyor, görüyor. İşte esas gerekçeyi zaten Adalet Bakanı söylemiş. Ama şöyle bir şey var, demin dediğime geliyor. Ee, bizim e, hür dünyayla terör ve terörist konusunda bir ortak sayfaya geçmemiz lazım. Terör nedir, terörist nedir? Hep sorunlarımızı bundan yaşıyoruz zaten. Yani empati yaparak konuşalım. Tabii birileri yine kıyameti koparacaktır ama ben örnek olarak olsun diye söylüyorum. Ee, biz nasıl, diyelim bize göre terörist başı kim? APO. Ee, ama dünyanın büyük bir kısmı içinde Hamas terör ve bu adamda öldürülen kişi de terörist başıydı onların açısından.
Hı hı.
Ee, empati yaparak konuşuyorum. Ee, onların yerine koyalım kendimizi. Nasıl ki biz APO'nun ölümünde başsağlığı dileyenleri e, erişimini yasaklamaya çalışırsak bu şirkette bu şekilde bir uygulama yapmış.
Hı hı.
Yani e, maalesef yani Türkiye, Türkiye'de değil bütün dünyada kimisinin terörist dediğine kimisi özgürlük savaşçısı diyor. Kimisinin özgürlük savaşçısı dediğine kimisi terörist diyor. Ee, İsrail'i yönetenlerin E, isimlerden çoğu da İngilizlere karşı İsrail kurulurken terörist olarak nitelenmiş, terör faaliyetlerinde bulunmuş. Onun için bu tür anlaşmazlıklar işte Orta Doğu ülkeleriyle Batı ülkeleri arasında yaşanıyor.
Hı hı. E, hafta sonu Ticaret Bakanı bir ile ziyarete gitmişti. Orada kendisine vatandaşlar tepki gösterdiler. Şöyle ki e, İsrail'e verdiğiniz doğalgazı kesin, İsrail'le ticareti durdurun diye artık AK Parti iktidarı vatandaştan sokakta da tepki almaya başladı. Ama e, şimdi bir taraftan işte Haniye için böyle seksen bir yerde gıyabi, Ayasofya'da gıyabi namaz e, kılınırken e, bu ticari ilişkilerin dolaylı sürdürülüyor olmasına ne diyorsunuz?
İkiyüzlülük diyorum, ne diyeceğim? Bunu A K P seçmeninin de yavaş yavaş görüyor olması iyi bir şey. Yani arka kapıdan, e, perdenin arkasından e, ticareti sürdürürken dolaylı veya direkt e, kaçtı? altı Ekim mi yedi Ekim olayları, işte e, Hamas saldırısı sonrası aylarca devam etmiş e, Türkiye'nin e, İsrail'e yaptığı ihracat.
Yedek.
E, hem de öyle böyle ürünler değil. E, bu yüzden ben yani şaşırmıyorum. E, hatta eski bir İsrailli bakanın bir sözü vardır. E, Erdoğan düşman görünümlü dostumuzdur diye.
Hı
E, O E C D'ye üyeliğini kabul etmişiz. NATO'da gözlemciliğini kabul etmiş A K P döneminde. E, onun için ben şaşırmıyorum. Yani bu siyasal İslam'da böyle e, bir şey söyleyip arka kapıdan çaktırmadan tersini yapmak, yani Türk milletinin de alışması lazım ve e, Erdoğan'ın dış politikasını daima satır aralarını okuyarak, detay öğrenerek soruşturması lazım.
hı. yirmi iki yıldır daha öğrenemedik mi Cem Bey?
Yani kimse öğrenmek istemiyor.
Hı.
Yani açık,
Peki es- esas konumuza gelelim, ekonomi.
buyurun.
TÜİK verileri, enflasyon, iktidar yine e, bütün bu ekonomik verilerden çok e, memnun. Hedeflerimize ulaşıyoruz diyor ama vatandaş artık biz dayanamıyoruz diyor. Bu daha ne kadar gidecek ve bunun çözümü var mı?
Onun çözümü, tek bir çözüm düşünüyorum. Erdoğan'ın ben çekiliyorum demesi, yoruldum demesi, torunlarımla vakit geçireceğim demesi ve Türkiye'yi yeni bir seçime götürmesi. Yoksa bu kafayla, şimdi Mehmet Şimşek'in yerinde e, olun. Batı sermayesiyle görüşüyorsunuz. Paranızı getirin, yatırım yapın falan. Ee, öte siz bunları anlatırken Batı e, sermayesine Erdoğan çıkıyor diyor ki İsrail'e e, bir gece ansızın <laughs> gidebiliriz. Libya'ya yaptığımız gibi, Karadağ'a yaptığımız gibi, şey Karabağ'a yaptığımız gibi İsrail'e de gideriz. Yani şimdi siz Mehmet Şimşek'in saçı olsa yolar herhalde, kafasında şey bırakmaz, tel bırakmaz. Düşünün siz bir gün Londra'dasınız, bir gün Washington'dasınız. Nihai hedefimiz Avrupa Birliği'dir diyorsunuz. Ee, öte yandan Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni güncellemeye çalışıyorsunuz falan. Ondan sonra Erdoğan çıkıyor böyle bir cümle kuruyor. Veya Erdoğan çıkıyor diyor ki Hamas terör örgütü değildir diyor. Ondan sonra hadi bakalım beş kuruş geliyor mu Türkiye'ye? Gelmiyor. Onun için e, kaş yaparken göz çıkarıyoruz. Tutarsız politikalar, e, işte Adalet Bakanı'nın söylemleri. Ya, ya yine Mehmet Şimşek olun. Hadi Erdoğan İsrail'le Hamas'la ilgili söylemlerini bir kenara koyup Instagram yasağı, erişim yasağı. Ee, yani kim gelir para, parasını getirir veya kalıcı yatırım, bir fabrika açar e, Instagram. Bir gecede bir adam, iki devlet memuru e, Instagram'a yasak koydum diyor. Yarın Twitter'a koyar, öbür gün Facebook'a, YouTube'a koyar. E, siz böyle bir ülkeye yatırım yapar mısınız? Paranızı götürür müsünüz? Olan Mehmet Şimşek'e oluyor. Dolayısıyla sokaktaki adama oluyor. Yani pazar artığından karnını doyurmaya çalışan Türk milletine oluyor. Halk ekmek kuyruğundaki insanlara oluyor.
Hı hı.
Ama işte Erdoğan bir türlü söylediklerini kulağa duymuyor. Bunun neler getireceğini. Mesela bir şey daha söyleyeyim. Ekonomiyi bir kenara koyun. Amerikan Kongresi F on altıların modernizasyon kitlerini onaylayacak, Türkiye'ye verilsin verilmesin. E şimdi bu İsrail'le olan söylemler, atışmalar, tehditler sonrası hep demiyor muyuz Washington'da en güçlü lobi Yahudi lobisidir diye.
Hı hı.
Bugün Amerikan hükümetinde, kabinede Adalet Bakanı Yahudi, İç Güvenlik Bakanı Yahudi, F E D Başkanı Yahudi, Dışişleri Bakanı Yahudi. Bu kadar güçlü bir lobi varken Erdoğan böyle konuşuyor. E şimdi alın size milli güvenlik sorunu işte.
Hı hı. Hı hı.
F otuz beşten atıldığımız gibi, bize vermedikleri gibi F on altılara biz söylüyoruz çok ihtiyacımız var bu modernizasyon kitlerine diye. Hadi bakalım şimdi kongre nasıl onaylayacak? Böyle, böyle konuşan bir e, cumhurbaşkanı varken bu kadar ihtiyaç duyduğumuz bu savunma uçaklarının e, modernizasyonu nasıl uygun? Alın size bir bedel daha, sadece ekonomik değil, e, milli güvenlik açısından da bir sorun.
Hı hı.
E, peki şimdi iktidarı konuşuyoruz. Biraz da muhalefeti konuşalım. E, muhalefetin son dönemde yaptığı açıklamalar, bu tematik e, mitingleri, bütün bunlar Erdoğan'la e, ya da vatandaşın nezdinde puan kazanması için e, muhalefet açısından doğru adımlar mı ve bunun bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Ben muhalefeti e, hala hani iyimser bakıp Özgür Özel'e biraz daha zaman tanıyalım, kredi verelim. Ee, çok heyecanlı, çok yeni, çok çabuk çok şey yapmak isteyen, plansız, programsız, düşünmeden konuşan bir ana muhalefet lideri olarak görüyorum kendisini.
Hmm.
Gündemi yine belirleyemiyor. Ee, Kılıçdaroğlu'nu ondan çok eleştirirdik ve e, bu kadar malzeme veren iktidarı yeterince yıpratamıyor diye düşünüyorum. Ee,
Mesela hangi noktalarda bu eleştiri, ne yapmalı mesela?
Valla ne yapmalı? Bir kere biraz herhalde düşünüp taşınıp planlı programlı hareket etmeli.
Hmm.
İşte fındık, sizin programda mı söylemiştik? Ee, boyuna ne yapıyorum? Miting yapıyorum. Fındık mitingi yaptı mı? Ben, ben takip bile etmedim.
Yaptılar.
Yaptı. Ne oldu? Şimdi bir anket yapın fındık mitingi yaptığı kentte. Bakalım C H P'nin oyu bir puan artmış mı?
Hmm.
Veya bir duyarlılık ülke genelinde ana muhalefete puan getirecek bir organizasyon mu olmuş? Veya doğruysa işte şey, demin yalanlandı ama bilmiyorum doğru mu değil mi? Altı oktan bir tanesini yeşile mora boyayacaklarmış falan. Yani ne alaka abi? Instagram'a erişimin kapatıldığı hafta sonu eğer gündem buysa ana muhalefet partisine yakışmıyor. Ee, kullanabileceği, demin dediğim gibi A K P ve Erdoğan siyasi hayatının en zor günlerini geçirirken e, şeyin e, ana muhalefetin Özgür Özel'in e, tam saha pres yapıp e, Erdoğan'ı ve A K P'yi, iktidar partisini yıpratmasının tam zamanı. Halkta karşılık bulabilir. Halk inim inim inliyor. Ekonomik sorunlardan olsun. Belli bir kesim bu baskıcı e, şeylerden, politikalardan olsun. Yani bu kadar çok malzemeyi bir daha Özgür Özel bulabilecek mi bilmiyorum ama C H P yönetimi e, bu ayağına gelen topu iyi kullanmalı, goller atmalı diye düşünüyorum. Devamlı gelişi güzel vurup avuta sallıyorlar yani.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Toker.
Rica ederim. İyi günler, iyi
Sağ olunuz. Tekrar.